Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle dinozorların büyüleyici dünyasına dalacağız. Her dinozor türü kendine özgü bir hikaye ve güzellik taşır. Hadi başlayalım. Sırada üç boynuzlu dinozor var. Bu dinozorun üç büyük boynuzu ve zırhlı bir kafası vardı. Üç boynuzlu dinozor bu özellikleriyle kendini koruyabiliyordu. Şimdi uzun boyunlu dinozora bakalım. Uzun boyunlu dinozor çok uzun boynuyla ağaçların tepesindeki yapraklara ulaşabiliyordu. Ne kadar da uzun bir dinozor. İşte güçlü dinozor. Güçlü dinozor, devasa dişleri ve güçlü çenesiyle çok güçlüydü. Onun kükremesi ormanı inletti. İşte hızlı dinozor. Hızlı dinozor, çok hızlı ve çevikti. Küçük ama çok akıllıydı. Onu yakalamak çok zor olurdu. Sırada zırhlı dinozor var. Zırhlı dinozorun sırtında büyük plakalar ve kuyruğunda keskin dikenler vardı. Bu plakalar onu koruyordu ve onu çok etkileyici kılıyordu. Ve işte uçan dinozor. Bu dinozorlar gökyüzünde süzülebilirdi. Kanatları sayesinde yükseklerden uçmak ve yiyecek aramak onlar için çok kolaydı. Gördüğünüz gibi her dinozor türü kendi başına harika ama birlikte daha da büyüleyici. Ormanda dolaşan bu dinozorlar ne kadar da etkileyici görünüyorlar. Bugünlük bu kadar çocuklar. Dinozorların dünyasını keşfetmek çok eğlenceliydi. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle renklerin harika dünyasına dalacağız. Her renk kendine özgü bir hikaye ve güzellik taşır. Hadi başlayalım. İşte kırmızı. Kırmızı genellikle sevgi ve enerji rengidir. Bir kırmızı balon ne kadar da güzel uçuyor, değil mi? Sırada turuncu var. Turuncu enerji ve canlılık demektir. Portakallar, mandalinalar ve bal kabakları bu rengin en güzel örnekleridir. Sırada mavi var. Mavi, huzur ve sakinlik demektir. Gökyüzü ve deniz maviyle ne kadar da güzel görünüyor. Şimdi sarıya bakalım. Sarı, neşe ve mutluluk rengidir. Güneş sabahları doğduğunda her yeri aydınlatır ve bizi mutlu eder. İşte yeşil. Yeşil, doğanın ve huzurun rengidir. Ağaçlar ve bitkiler yeşilin en güzel tonlarını taşır. Ve son olarak mor. Mor, gizem ve zarafetin rengidir. Çiçekler mor renkle adeta büyüleyici görünüyor. Gördüğünüz gibi her renk kendi başına harika ama birlikte daha da güzel. İşte gökkuşağı. Renkler bir araya gelince ne kadar da büyüleyici görünüyorlar.
Bugünlük bu kadar çocuklar. Renklerin dünyasını keşfetmek çok eğlenceliydi. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.